Üşüyor musunuz?
Yolcu indirmekte olan gibi Beşiktaş'a gider.
Sarılalım mı o zaman?
Çok şeker. Tamam yeter. Sarıldık sarıldık iyi sarıldık. Geç bakayım. Köpeğine 15.000 TL versen bana <laughs> satar mısın mı? Ne? Bir dakika. Ona bakalım.
Ne güzel köpek. Cinsi ne? Labrador. Oo.
Labrador kırması.
İsmi ne?
Lucky.
Ya şöyle bir şey yapsak, ben size bunun parasını versem, sizden satın alsam.
Ha yok.
Neden?
Bunu seviyoruz, biz severek aldık.
Ama direkt parasını verebilirim ben size burada. 15.000 lira gibi bir para var.
Yok yok.
Siz yenisini alsanız.
Yenisini alamam ben canım. Sen git barınakta bir sürü var.
Ne kadar değerli ki sizin için?
Çok değerli. Bizimle beraber.
Kaç? 3 sene.
Ben şimdi bir pet shop'a gideceğim de biraz sonra. Hatta para falan da çektim. Ne cins önerirsin? Ben böyle bir şey istiyorum da çok zeki.
İlk köpeğinse sana olur.
Fazla mı gelir? Ama ben bunu çok beğendim ya. Peki sen satıyor musun bunu?
Yok.
Şu an yanımda para var cidden.
Yok başkan, manyak mısın?
Ha?
Manyak mısın? Kavga ederiz seninle.
Niye ki abi?
Oo, helal.
Ya ben direkt burada size para versem, bunu nakit para versem, siz bana bunu satsanız başka bir tane köpek alsanız olur mu?
Helal.
Yok yok abi, saçma sapan.
Niye?
Öyle bir şey olma ihtimali yok.
Valla 15 bin, ya 15-20 civar para var burada. Direkt verebilirim. Siz kendiniz başka bir köpek satın alın.
Yok abi.
Sinirlendi.
Niye abi, o kadar değerli mi ya?
<laughs> Abi ne 15 bini ya. Canını versen vermem o zaman.
Niye?
Vay.
Baksana buna ya. Akşam beraber uyuyorum. Sen beraber uyuduğunu verir misin 15 bin lira?
Abi ne olabilir ki değeri?
Vay.
Sonuçta
Yürü be.
köpek yani.
Hayır yani. İnsan çocuğunu verir mi?
Para versem 15-20 bin gibi bunu bana satabilme imkanınız var mı?
Yürü be.
Olur mu öyle şey ya? İnsan çocuğunu satar mı ya?
Senin bunu bana satma şansın var mı abi?
Öyle bir şeyi satmam tabii ki.
Ya ne kadar istersin mesela abi? Ya 100 bin lira bile veririm. Param var benim.
Sevdiğini satmak gibi bir şeydir bu.
Ya burada parayı hemen peşin verebilirim yani.
Helal olsun.
Parayla gidip başka köpek satın alacaksınız. Tabii ki. Burada bir 10 bin 15 bin falan civarında para var.
Para var. Sen bu parayla ne yap biliyor musun? Ben sana pet shop önereyim. Aynısından 3-4 tane alırsın, ömür boyu beslersin o parayla.
Abla peki ben bunu almak istesem, size para versem.
Oo, güzel. Çok güzel.
Aha. Vallahi yanımda var para. Bak abla. Niye ki?
Biz bir sosyal deney çektik şuraya. El sallarsanız ilk öncelikle size durumu izah edeceğim. Hayvan satın almayın, sahiplenin diyoruz. Bu güzelliği nasıl yani bunu nasıl satın alabilirim ki? Şunu güzelliği.
Ya çok tatlış. Duygulandık. Ne kadar şeker. Bakalım ne yapsın?